Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir video çekiyoruz. Bugün den deneyimsi bir video çekiyoruz. Yani deney videolarından birini çekiyoruz. Ama arkadaşlar şimdiden söylüyorum, bunu asla evde deneyemezsiniz. Biz burada güvenlik şeflerimizle, daha doğrusu bunu önceden yapmış insanlarla yapacağız videoyu. Onlar da tabii ki benim arkadaşım olan iki kişi. Cavaz ve Magomed. Ee, bunlar güvenlik şefimiz. Salam verdi ama.
Salam.
Arkadaşlar gelin size şimdi videoyu anlatayım. İçerisinde tam olarak ne olacağını söylemiyoruz. İçerisinde tam olarak ne olduğunu söylemiyoruz. Sadece sonuç söylüyoruz. İçerisinde alüminyum folyo olacak. Ee, burada da e, kutularımız var. E, sıfır nokta beş, bir, iki, beş, on litrelik kutularımız var. Bunların içinde bir patlayıcı gibi bir şey hazırlayıp patlatacağız. Şu an burası boş. O yüzden çok rahat bir şekilde çekebiliyoruz videoyu. Arkadaşlar artık çok az kaldı, bakın. Artık yavaş yavaş tüslemeye falan da başladı. Tepkimeye girdi. O zaman, o zaman şimdi uzaklaşmalıyız. Aa! Aa! üç, iki, bir, patla artık. Aa, çok korkmaya başladım artık. Patlasana be. İlk videomuz fail mi oldu şu an? Arkadaşlar şu an bilmiyoruz ne oluyor. Normalde patlaması lazımdı. Patlamadı ama.
Bu qadın indi partlayacaq.
Hayır ya, çok uzak, bu mümkün değil. Şu an patlamadığı için her an bir tahtayla falan uzaktan vurmaya çalışacağız. Çünkü şu an yaklaşmak ona çok tehlikeli. Yani aşırı tehlikeli bir şey. Arkadaşlar unutmadan bunu hiçbir yerde yapamazsınız. Zaten içinde ne olduğunu söylemediğim için zaten yapamazsınız. Arkadaşlar olmadığı için şu an videoyu durduracağız ve onu bir şekilde tehlikesiz bir şeye dönüştürüp sonra videoya devam edeceğiz. Şu an sorun var. Arkadaşlar şu an ikinci de artık patlamaya hazır bir şekilde. Şu an tütsü çıkmaya falan başladı. O yüzden yavaş yavaş uzaklaşalım. bir iki dakikası var. Maksimum üç dakikası falan var. Ondan sonra patlayacak. Şimdi bunu bekliyoruz burada. İnşallah arkadaşlar bu da fail olmaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu an biraz fikirleri değiştik ama öncelikle bu artık patlamaya çok az. İnşallah bu patlar diyoruz. Şimdi artık beklemeye geçiyoruz. Ee, bir de orada on litrelik vardı. Onu tamamıyla içini boşalttık. Her şeyi beş litrelik döktük. Çünkü olmaması ihtimalini düşünmek bile istemiyorum. Biri bile olsa patlamasını istiyorum. Öyle. Bekliyoruz şimdi. Evet. Kameranı açmış ama ya. Lütfen patla yani artık yeter. Herkes bizi bekliyor yani, bu patlasın yani. Lütfen patla. Aa, o patlayacak. Oh! Patla patla patla.
Arkadaşlar oldu bu. İnşallah telefonum hala yaşıyordur. Gidip telefonuma bakmalıyım. Arkadaşlar şu an artık beş litre her şeyi döktük. Bunu da yapacağız. Lütfen bu da patlasın ve videomuz tam olarak bir fail'le bitmesin. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. İnşallah bu da olur. Videoyu kapatırız. Bekliyoruz şu an bunun artık maddenin birleşmesini bekleyeceğiz, bu kadar. Arkadaşlar bunun patlaması lazım. Bakın arkada herkes şu an bizi izliyor. Lütfen patla. Bak evet, o patlaması seni patlatırız burada gerçekten. <laughs> Neyse şimdilik kapatıyoruz. Artık mikrofon bile kullanamıyorum. Şurada kaldı. Elektrik bitti artık, telefonlarda şarj falan da kalmadı. İnşallah video güzel kapanır. Nefes alamadan konuştum. Neyse yine tükürdüm. <laughs> Neyse kapatıyorum şu anlık. Arkadaşlar şu an çok çok az saniyesinde çok yani çok <laughs> çok yüksek ihtimal şu an. Uzaklaşın lütfen. Uzaklaşın.
Qaralır.
Çok az kaldı şu an patlamasına ve bu çok büyük bir patlama olacak. İnanılmaz bir şey olacak şu an burada.
Qaraldı. Ay bilə, sənə qorxuram.
Telefona dönüyor. Onlara da kaçsın.
Düşdü.
Ananı avradını, telefona dönüyor. Daha büyük bir patlama bekliyorduk ama olmadı. Arkadaşlar buna bakın.
Şey bilə gözüm
Her neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyse beğenmeyi unutmayın. Videoyu çok zor şartlar altında çektik. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Videoya like atarsanız da atmasanız da bu videonun devamı gelmeyecek.
evdə, evdə, evdə düzəltməsinlər bunu.
Görüşmek üzere.
Evdə bunu eləmək olmaz arkadaşlar.
Aha. Arkadaşlar bunu hiçbir yerde yapamazsınız. Bu da size sözüm. Hiçbir yerde yapamazsınız. Ben şimdiden söyledim. Zaten içinde olanları zaten tam olarak söylememiştim. Burayı toparlayıp gidiyoruz şu anda. Arkadaşlar bir maşın geldi. Daha doğrusu polis maşını. Ve şöyle bir şey oldu orada. Biz çıktığımız anda o girdi ve artık patlayış bittiği için o bilmedi biz yaptığımızı falan. O içeriye girdi, biz çıktık yani. <laughs> Zor. Son saniyede kurtulup görüşmek üzere. Bir diğer videoda e, görüşürüz ama böyle videolar gelmesini lütfen istemeyin çünkü çekemeyiz. Zaten bunu zor çektik. Her neyse. Bir diğer videoda yine diyorum. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.